Amasya Sarayı'nın bahçesinde henüz beş yaşındaki küçük Selim, yayı zorlukla kavrasa da ok talimi yapıyordu. Attığı her ok hedefini buluyordu. Babası Sultan Bayezid ise bir ağacın arkasından gururla izliyordu. Selim son okunu da hedefe saplayınca, Sultan dayanamayıp yanına geldi. "Maşallah oğlum, Allah gücüne güç katsın. Ama neden yalnızsın?" diye sordu. Selim, şaşkınlıkla gülümsedi. "Yalnız değilim ki Sultan babam. Allah her yerdedir." Bu cevap Bayezid'i hem şaşırtmış hem de derinden etkilemişti. Bahçeyi süsleyen ağaçlara bakarak Selim'e tembih etti. "Oğul, düşmanlarımız var. Tek başına buralarda dolaşma." Selim, belindeki küçük kılıcı çekerek kararlılıkla cevap verdi. "Bu kılıcı süs için taşımıyorum. Kendimizi korumasını biliriz. Hem sizin korkunuz düşmanın yüreğini titretirken, buraya kim cesaret edebilir ki?" Bayezid, Selim'in bu sözleri karşısında şaşkındı. Oğlunun zekası ve cesareti yaşını aşıyordu. Onu elinden tutup saraya götürürken içinden geçirdi. Bu çocuk bir gün mutlaka padişah olacak. Ve öyle de oldu. Küçük Selim, Osmanlı'nın Yavuz Sultan Selim'i olarak tarih yazdı.